Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır Avatar ikiyi izlemek istiyordum. Suyun Yolu, The Way of Water. Ee, bunu hep erteliyordum. Aslında bu benim Disney Plus'a abone olma sebebimdi yani. Ama böyle çok uzun bir film olduğu için ve dikkatimi vermek istediğim için bir türlü o zamanda bulamadım. üç saat on beş dakika falan süren bir film. Çok gerçekten zaman ayırmak gerekiyor. Ee, o zaman da bir türlü bulamadığım için hep ertelemiştim. Sonunda izledim yani. Çok da hoşuma gitti. Çok güzel bir iş çıkarmış James Cameron. James Cameron zaten Hollywood'da e, gelmiş geçmiş en böyle mükemmeliyetçi ve büyük ölçekli, mükemmel görsel efektli falan işlerin sahibi. Titanic'le başlamıştı bu işleri hatırlarsanız. Sonra e, ve tarihin en iddialı filmlerinden biriydi. Sonra Avatar da çığır açmıştı. Avatar'ın benim kişisel tarihimde de önemli bir rolü vardır. E, hep hatırlarım onu. E, o sırada ben doktoramı bitirmiştim, iş arıyordum. Toronto'daydım. Kendimi yenilemeye çalışıyordum. E, eşimle gece böyle önce uyuyup geceleyin gitmiştik biz. Toronto'daydık. Toronto'da yaşıyorduk. Gece bir buçuk iki seansına mı ne gitmiştik yani. E, daha ucuzdu çünkü biletler. E, uyuyup uyanıp gittiğimizi hatırlıyorum sinemaya. E, dolayısıyla böyle bir rüya gibiydi. Üç e, boyutlu gözlükleri ilk defa kullanmıştık orada. E, bütün o sahnelerin içerisindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Hakikaten çok manyak bir şeydi. O dönemde o üç D'ler yeni çıkmıştı falan. O gözlükle o, o alemlerin içine girmek çok acayipti benim için ve hayatta unutamayacağım bir deneyim olmuştu. Ve orada ben ilk defa bu Metaverse dünyasının ne kadar manyak olacağını orada hissetmiştim o Avatar filminde. Ee, ve o Avatar hakikaten de bu e, Metaverse alemlerinde bizim e, giyeceğimiz avatarları temsil ettiği için e, biz de avatarlarımızı giyip böyle Navi gibi o mükemmel hayal alemlerine, fantazi alemlerine çıkacağız yakında. Yani Metaverse çıktığı zaman biz de e, kendi çeşit çeşit avatarlarımızla bilgisayar oyunlarındaki karakterler gibi böyle inanılmaz evrenlerin içine dalacağız. Hikaye evrenlerinin içine dalacağız. Dolayısıyla bu açıdan da benim için çok anlamlı yani. Kendini yenileme açısından, vizyon, o kalite açısından çıtayı uzaya çıkarma yarışı gibi görüyorum yani. James Cameron e, yine çıtayı yükseltiyor. Bu Avatar ikide de e, Avatar birdeki gibi çok yani world building, story um, storytelling acayip zirvede yine güzel. E, bu sefer okyanusta, adalarda, işte suda geçiyor. Filmin çoğu suyun altında zaten. Ve o su canlıları, su ekosistemleri, okyanuslarla ilgili bilinç oluşması için de e, inanılmaz bir film olmuş ayrıca. Yani biz aslında okyanus gezegeniyiz yani. Su gezegeni, dünyamızın e, çok büyük bir kısmı su. Biz sudan gelen canlılarız. Dolayısıyla o suyu Suyla bütünleşme, suyu tanıma, e, su canlılarıyla, su ekosistemiyle bir olma, o küresel ısınmayı, okyanuslarımızı nasıl koruyacağız bu küresel ısınmadan ve hani okyanuslarımızı tahrip eden bu e, kapitalizm ve kapitalist hırslardan nasıl koruyacağız bu deniz canlılarını, deniz ekosistemlerini, bu konuda da düşündürüyor insanı. Dolayısıyla ben çok beğendim. E, Hollywood klişeleri aynen devam ediyor tabii. O biraz canımı sıkıyor açıkçası. Yani hep aynı mı olur ya? Yani bir de bu e, bütün hikaye şeyleri, e, yapısı da aynı ilerliyor ya. Hani mesela ne geleceğini çok tahmin edebiliyorsun yani. Diyalogların nasıl ilerleyeceğini tahmin edebiliyorsun az çok. E, hangi olay örgüsünün olacağını çok, az çok tahmin edebiliyorsun. Yani bu açıdan ben artık hiç neredeyse şaşırmıyorum filmlerde. Halbuki şaşırmak istiyorum yani. Hani senaryo açısından da beni bir şaşırt yani. Öyle bir şey olmadı yani ne yazık ki. Ama e, hiç senaryo <laughs> hiç olmasın. O e, görsel şölenleri izlemek için bile inanılmaz bir film. Ve ilk Avatar'dan bu yana o teknik kaliteyi e, ve o C G I efektleri, o realist olması açısından falan inanılmaz zirveye çıkarmışlar. Gerçekten o dünyanın içinde hissediyorsunuz kendinizi. E, ve ben şunu düşündüm. Hakikaten bu kalitede metaverse'ler inşa edilirse, metaverse alemleri inşa edilirse, bu bilgisayar oyunlarındaki avatarlar gibi biz de bu dünyalara girersek hakikaten çıkamayız o dünyalardan. E, gerçek hayatı unutturacak kadar, çünkü çok detaylı bir dünya e, ve tahayyülü var orada. Dünyalar, ekosistemler, oradaki canlılar, oradaki hikaye anlatımı, özellikle o görsellik inanılmaz büyüleyici yani. Dolayısıyla tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer izlemediyseniz gelmiş geçmiş en iyi fantazi ve bilim kurgu filmlerinden biri zaten. Zaten James Cameron kendisini ispatlamış bir adam. Ee, ama beni şaşırtan bir başka şey de şu oldu. Ee, şimdi ikinci film tuttu ya. Zaten en başından beri James Cameron'ın beş tane Avatar <laughs> filmi yapma hedefi vardı. Eğer tutarsa devam edecek yani. Şimdi dolayısıyla Avatar üç de geliyor ama yani adam o kadar mükemmelliyetçi ki bir türlü çıkardığı filmi çıkaramıyor yani. Ee, bak öbür filmin üzerinden on beş sene geçti anca <laughs> ikincisini çıkarabildi. Ee, güya hani üçüncüsü de yoldaymış, geliyormuş. Ee, bir iki seneye gelecek yani. Bir iki seneye gelecek diyor ama ben çok inanmıyorum yani. Çünkü o adamdaki o mükemmelliyetçilik, o erteleme, o aman işte böyle yüzde yüz her şey mükemmel olsun şeyiyle o gene art, ertelenir ertelenir. Bence böyle bir En az iki sene daha bekleriz gibi geliyor bana. Avatar üç daha da sürprizli olacakmış. Özellikle senaryo ile ilgili. Bunu e, şey yaptım, öğrendim. O, o açıdan da e, çok meraklıyım. Bir de Ash People, bir yangın e, kısmı. Bu, bu sefer hani orman, birincide ormanı görmüştük. Orman insanlarını. İkincide işte bu de, deniz insanları, e, su insanlarını gördük. Şimdi bir de Ash People, yani e, işte ateş, ateş e, yani bu Pandora ekosisteminde başka şeylere açılacağız. Bu Pandora da ne kadar bereketli bir yermiş ki. Yani her köşesinden başka medeniyetler fışkırıyor kardeşim. Bu nasıl bir inanılmaz bir gezi. Ya bu arada Metaverse'de düşünsenize, Pandora'da Pandora'ya gidebildiğinizi düşünün avatarınızla. Siz de Navi olabiliyorsunuz, gidebiliyorsunuz ve Metaverse'de böyle dolanıyorsunuz, keşfediyorsunuz. Orada bilgisayar oyunları falan oynuyorsunuz, kurguluyorsunuz. O karakterlerden biri oluyorsunuz falan. Düşünsenize ne kadar muhteşem bir şey. Ee, hatırlarsanız Avatar'dan sonra böyle gerçek hayata dönünce insanlar o üç gözlük, üç D gözlükleri bırakıp da gerçek hayata dönünce bayağı bir psikiyatriste gidenler olmuştu. Bunalıma, depresyona girdik biz diye yani. E, o kadar büyülenmişler ki oradaki o muhteşem güzelliklerden gerçek hayat çok sıkıcı gelmeye <laughs> başlamış yani. Şimdi bu şeyde de bu Avatar Su filminde de ben benzer bir şey hissettim. Şimdi artık bunun üzerine ay o çok sıradan geliyor her şey. Yani o kadar böyle muhteşem görsellikleri e, insanı ambale ediyor ki. Yani o mesela şeyi düşündüm. Metaverse'de böyle kendimizi kaybedeceğiz. Yani mesela böyle bir yer olduğunu düşün. Bu su uygarlıklarının parçası olduğunu düşünsen. Ben zaten okyanuslara çok meraklı bir insanım yani. Ee, ve böyle inanılmaz o hayal gücü evrenlerinde kendimi kaybetmek isterim yani. Metaverse'de böyle e, giyim avatarımla böyle saatlerce, günlerce çıkmayacağım kadar macera yaşamak isterim oralarda yani. Bu inanılmaz bir şey bence. E, Avatar üçte de zannediyorum böyle bir yeni evrenleri inşa etme, hikaye evrenleri inşa etme konusunda e, son derece titiz şekilde çalışıyor James Cameron. Dolayısıyla ne yaparsa zaten çok iyi izlenir yani. E, dolayısıyla ben Avatar üçü çok merak ediyorum. Sonra bu tutarsa bir de Avatar dört ve beşi de yapacakmış. Yani o kadar çok hikayeyi e, bir de bayatlatmadan taze taze nasıl yapacak onu da çok merak ediyorum. Bir de yani filmleri de üç saat falan sürdüğü için e, böyle yani ciddi şey istiyor. Hakikaten irade istiyor ve çok güzel bir film, çok güzel bir deneyim olacağını bilerek gidiyorsun ama yorucu da yani.
O görsel efektler, şeyler gerçekten overwhelming. Böyle ay bu gerçekten yoruluyorsun yani. Ama bir yandan da hayatın boyunca unutamayacağın bir deneyim yani. Dolayısıyla ben Avatar üçü dört gözle bekliyorum arkadaşlar. Zaten <laughs> dört gözüm böyle valla bu Metaverse alemlerinde kendimi kaybetmek, bu Avatar alemlerinde. Yani bu Pandora'da yaşamak isterdim yani şeyimle, avatarımla. O kadar böyle büyüleyici, muhteşem bir ekosistem ve o kadar e, güzel anlatılmış, detaylı e, tasvir edilmiş ki ve o kadar detaylı bir evren inşası var ki buna saygı duymamak mümkün değil. Hakikaten şapka çıkarıyorum yani. E, gerçekten gelmiş geçmiş en güzel, en tatlı böyle bilim kurgulardan, fantazi filmlerinden bir tanesi. E, Avatar üçü de merakla bekliyorum yani. Bakalım ne zaman çıkacak. E, Avatar dört çıkacak sonra, bir de beş çıkacak. E, iki bin otuz bire kadar hepsi çıkacak demiş ama ben yani iki bin otuz bire kadar çıkarabilir mi? Şüpheliyim. E, bu iki bin otuz beşi iki bin kırkı bulur yani adamdaki bu şey, mükemmelliyetçilik, bu detaycılık olunca. E, her filmi sekiz on senede anca çıkarıyor adam yani. Gerçi e, duyduğuma göre diğerlerini de aynı anda yazıp geliştirdiği için bu sefer daha hızlı gidecekmiş olaylar. Yani bu on beş sene falan beklemeyeceğiz arkadaşlar. Çok yakın zamanda iki seneye falan çıkar tahmin ediyorum yani. Ee, şey, e, Avatar üç. Ee, sonra da Avatar dört ve beşte ne olacak hiçbir fikrim yok. Ama eminim ki çok güzel maceralar bizi bekliyor arkadaşlar. İzlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten yani mükemmel bir film. Avatar biri de izlemediyseniz izleyin. Ee, Avatar iki de, Suyun Yolu da gayet güzel yani. İzlenir. Çok çok tatlı bir film olmuş. Ee, tavsiye ederim arkadaşlar. Teşekkürler.